Neçirvan Barzani, Bağdat'ta düzenlenen İşbirliği ve Ortaklık Konferansı'nı memnuniyetle karşıladıklarını ve Irak Başbakanı Kazımi'nin girişimini takdir ettiklerini söyledi. Irak hükümetinin inisiyatifinde başkent Bağdat'ta İşbirliği ve Ortaklık Konferansı düzenleniyor. Konferansta Türkiye, Suudi Arabistan, Ürdün, İran, Mısır, Kuveyt, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Birleşik Arap Emirlikleri ve Fransa'dan liderler ve yetkililerin yanı sıra Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üye devletlerinin temsilcileri, G20 ve Arap Birliği Genel Sekreteri yer alıyor. Zirve için Twitter hesabından bir mesaj yayınlayan Kürdistan Bölgesi Başkanı, bölgesel ve uluslararası katılımın sağlandığı konferansı ve Başbakan Kazımi'nin konferans girişimini takdir ettiklerini söyledi. Barzani mesajında, konferansın Irak ve bölgede istikrar ve barışa hizmet eden sonuçlar üretmesi temennisinde bulunarak ülkedeki tüm bileşenlerin hak ve isteklerinin karşılanmasına, bölgesel ve uluslararası düzeyde ilişkilerin geliştirilmesine vesile olmasını istedi. Neçirvan Barzani, Senatör Mark Takano başkanlığındaki bir Amerika Birleşik Devletleri Kongresi heyetini kabul etti. Kabulde, Erbil ile Bağdat arasındaki sorunların çözümü için zemin oluştuğuna dikkat çekildi. Çeşitli temaslarda bulunmak üzere önce Bağdat'a, ardından Erbil'e gelen Senatör Mark Takano başkanlığındaki Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nden bir heyet, Başkan Neçirvan Barzani tarafından kabul edildi. Kabulde, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak Büyükelçisi Alina Romanowski de hazır bulundu. Kürdistan Bölgesi Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, kabulde, Amerika Birleşik Devletleri ile Irak ve Kürdistan Bölgesi arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi, Irak'taki siyasi ve güvenlik durumu, Erbil ile Bağdat arasındaki sorunların çözümü ve terör tehdidi gibi konular ele alındı. Taraflar, yeni hükümetin başarısı için Irak'taki siyasi taraflar arasındaki dayanışmaya, ülkenin güvenliği, istikrarı ve egemenliğinin korunmasına vurgu yaptı. Ayrıca taraflar, Erbil ile Bağdat arasındaki sorunların çözümü için zemin oluştuğuna dikkati çekti. Peşmerge'nin IŞİD'e karşı mücadelede oynadığı role övgüde bulunan konuk heyet, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak ve Kürdistan bölgesi ile ilişkilere önem verdiğini ve Washington yönetiminin IŞİD'e karşı mücadelede Erbil ile Bağdat'ı stratejik ortak gördüğünü belirtti. Başkan Neçirvan Barzani de IŞİD'e karşı mücadelede Amerika Birleşik Devletleri ve uluslararası koalisyonun Irak ve Kürdistan bölgesine verdiği destek ve ayrıca Peşmerge Bakanlığı bünyesinde reform sürecine verdikleri desteklerden ötürü teşekkür etti.
Kabulde ayrıca Peşmerge Bakanlığı'nın reform sürecini ve yeniden örgütlenmesi ve bu süreci hızlandırma ihtiyacı, Kürdistan bölgesindeki iç durum, Kürdistan'da siyasi partiler arasındaki dayanışma ve birliğinin önemi gibi konularda ele alındı. Kürdistan Bölgesi Başkanı Neçirvan Barzani, Duhok'taki patlama nedeniyle yarıda bıraktığı Bağdat ziyaretini devam edecek. Bugün Bağdat'ta gidecek olan Barzani'nin siyasi parti liderleri ile görüşmesi bekleniyor. Başkan Neçirvan Barzani Duhok'ta gaz patlaması nedeniyle yarıda kestiği ziyaretini tamamlamak üzere bugün Bağdat'a gidiyor. Barzani'nin bugünkü ziyareti kapsamında Azman Koalisyonu Başkanı Musenna Samera'yı, Irak Ulusal Güvenlik Ajansı Müsteşarı Kasım Aracı, Irak Ulusal Hikmet Hareketi Başkanı Ammar El-Hakim, eski Başbakan Adil Abdülmehdi ve Sadır Hareketi yetkilileri ile bir araya geleceği bildirildi. Başkan Neçirvan Barzani 22 Kasım'da Erbil ve Bağdat arasındaki sorunların çözümünü görüşmek üzere Bağdat'a gitmişti. Burada yeni Başbakan Muhammed Şia Sudani, Yüksek Yargı Konseyi Başkanı Faik Zeydan, Haşdi Şabi Heyeti Başkanı Falih Feyyaz, Asib Ehli Hak Lideri Kays Hazali, Kanun Devleti Koalisyonu Başkanı Nuri Maliki ve Fetih Koalisyonu Başkanı Hadi Amiri gibi Şii siyasi parti liderleri ile görüştü. Ancak aynı gece Duhok'ta bir fırında gaz sisteminin patlamasıyla 7 kişinin yaşamını yitirdiği, 30 kişinin yaralandığı felaket nedeniyle ziyaretini yarıda keserek Kürdistan bölgesine döndü. Neçirvan Barzani, Kürdistan bölgesinde kadına yönelik her türlü şiddet, saldırı, hak ve özgürlük ihlallerine karşı mücadele edeceğimizi, kadınların siyasi ve idari alanlara katılımı için daha iyi olanaklar sağlayacağımızı yineliyoruz, dedi. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü vesilesiyle bir mesaj yayımlayan Kürdistan Bölgesi Başkanı Neçirvan Barzani, kadınların hak ve özgürlük mücadelesine tam destek verdiklerini yineledi. Barzani şu ifadeleri kullandı. Kadın haklarının daha fazla korunması, kadınların özgür ve eşit olduğu, hiçbir bahaneyle şiddet ve cinayet tehdidiyle karşılaşmadığı bir toplum yaratmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Tüm kadınlar özgür olmadıkça, özgür, barışçıl ve medeni olarak ilerlemiş bir toplum kurulamaz. Bugün de Kürdistan bölgesinde kadına yönelik her türlü şiddet, saldırı, hak ve özgürlük ihlallerine karşı mücadele edeceğimizi, aşırılıkçılığa karşı çalışmaya devam edeceğimizi, kadınların siyasi ve idari alanlara katılımı için daha iyi olanaklar sağlayacağımızı yineliyoruz. Kadınları aileleri, işyerleri ve diğer kamusal alanlarda taciz ve her türlü şiddetten korumak için ilgili resmi ve uluslararası kuruluşlarla işbirliği yapıyoruz.
Özgürlük, barış ve haklarını elde etmek için her gün mücadele eden tüm kadın ve kuruluşları selamlıyor ve takdir ediyoruz. Kadına yönelik şiddet mağdurlarının, özgürlük, eşitlik ve barış için mücadele eden tüm kadınların ruhlarını selamlıyoruz. Dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar onları saygı ve onurla anıyoruz. Neçirvan Barzani, Bağdat'taki temasları kapsamında Irak Cumhurbaşkanı Latif Reşid, Irak Yüksek Yargı Konseyi Başkanı Faik Zeydan ve Sünni Egemenlik İttifakı adına Muhammed Tamim ile görüştü. Kürdistan Bölgesi Başkanı Neçirvan Barzani, Irak'ta yeni hükümetin kurulmasının ardından anayasanın uygulanması ve Erbil-Bağdat arasındaki sorunların çözümünü görüşmek üzere bugün Bağdat'ta gitti. Barzani, Irak Cumhurbaşkanı Latif Reşid ile bir araya geldi. Başkanlıktan yapılan açıklamaya göre görüşmede kamplardaki Iraklı göçzedelerin içinde bulunduğu kötü durum ele alındı. Liderler göçzedelerin yaşam koşullarının iyileştirilmesi ve evlerine güvenli bir şekilde dönmeleri için ortak çaba gösterilmesi gerektiğine vurgu yaptı. Irak'taki son güvenlik, siyasi ve ekonomik gelişmelerin ele alındığı görüşmede, Irak'ta yeni hükümetin vatandaşların geçim kaynaklarını iyileştirme ve daha iyi hizmet sunma yönündeki gündemini uygulama adımlarına destek verildiği kaydedildi. Irak'ın komşu ülkelerle saygı ve ortak çıkarlara dayalı ilişkiler içerisinde olması gerektiğine dikkati çeken liderler ülkenin istikrarı ve güvenliği için işbirliği ihtiyacına vurgu yaptı. IŞİD'e mücadele konusuna değinen Barzani ve Latif, terörün bitirilmesi için Irak güvenlik güçleri ile Peşmerge arasındaki işbirliği ve koordinasyonun önemine değindi. Erbil ile Bağdat arasındaki sorunları ele alan liderler, çözümün yapıcı diyalog ile sağlanması, anayasal temelde adilce tüm bileşenlerin haklarını garanti altına alacak şekilde sağlanması konusunda hemfikir kaldı. Barzani, Irak Yüksek Yargı Konseyi Başkanı Zeydan ile görüştü. Başkan Neçirvan Barzani ile Irak Yüksek Yargı Konseyi Başkanı Faik Zeydan arasındaki görüşmede de Irak ve Kürdistan bölgesindeki mahkemelerin görevlerini başarıyla uygulayabilmeleri için gerekli tüm şartların sağlanması ve adaleti destekleme mekanizmasına ilişkin görüş alışverişinde bulunuldu. Görüşmede taraflar, zorluklarla yüzleşmek ve ülkeyi barışa taşımak için tüm siyasi partiler ve farklı toplulukları arasındaki karşılıklı işbirliğinin önemine vurgu yaptı. Neçirvan Barzani, yargının ülkenin istikrarı ve yönetiminde oynadığı rolün önemine dikkat çekerek, bu konuda özellikle Irak Yüksek Adalet Konseyi Başkanı'na önemli bir rol düştüğüne işaret etti.